Beşiktaş Jimnastik Kulübü Koleji 7. sınıf öğrencisi Defne Kurt, 12 yaşında milli takıma seçilmenin gururunu yaşıyor.
İnşallah Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu,
Yıldızlar milli takım kadrosuna seçildiği için çok mutlu olduğunu ifade eden Defne Kurt, hedeflerini de açıkladı.
Bazen antrenmanlarda zorluk çekiyorum. O sırada yani pes edecek gibi oluyorum ama sonra tekrar kendimi toparlayıp tekrar yapabilirim diyorum içimden. Kendimi yeniden toparlamamın sebep olan düşünce bir hedefimin olması, dünya yani ülkemi olimpiyatlarda temsil etmem gerektiğini biliyorum ve bunu yapacağım. İlk başta ilk hedefim EYOF Avrupa Şampiyonası. Orada yani rekorları kırmak ve orada şampiyonluklar elde etmek istiyorum. İlk hedefim o. İleride tıp okuyacağım. Ya veteriner ya da çocuk doktorluğu arasında kaldım. Onu işte ona karar vereceğim.
Küçük sporcunun bu başarısı Bahçeşehir ve Beşiktaş Kolejleri Genel Müdürü Devrim Karaaslanlı tarafından ödüllendirildi.
Defne'yi aynı zamanda yetiştiren hem babası hem de okulumuzun beden eğitimi öğretmeni Mesut Kurt'a da ayrıca çok teşekkür ederiz.
Karaaslanlı, öğrencilerimizin sanat, spor, akademik başarılarına her gün bir yenisinin eklenmesi Bahçeşehir Koleji ailesi olarak bizleri gururlandırıyor dedi.
Hem aileleri hem okul idare müdürlerimiz hem genel müdürlük olarak biz bunları challenge ediyoruz, spora yönlendiriyoruz. Bütün okullarımızda havuzlarımız, konferans alanlarımız, sanat atölyelerimiz, Science and Technology Center'larımız olduğu için zaten biz onlara fiziki imkanları verip bedenen ve ruhen de onları bu konulara teşvik ediyoruz. Sonrasında da başarı doğal olarak geliyor. Spordaki başarılarını sanatta da, sosyal aktivitelerde, aynı zamanda da akademik alanda da gösterdiklerini görüyoruz ve bundan dolayı biz çok mutluyuz. Türkiye'ye hizmet etmeye devam edeceğiz.